Herkese günaydın arkadaşlar. Mahir Mikrofon kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Türkiye'deki en güzel kızlar hangi ildedir diye soracağız. Ee, sizin de sormamızı istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman hazırsanız hadi başlayalım videomuza. Merhabalar, iyi günler.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyiz?
Ece.
Ece Hanım.
Ülkü.
Ülkü Hanım. Nerelisiniz?
Antalyalıyım.
Antalya.
Elazığ.
Ee, bugünkü sorumuz Türkiye'deki en güzel kızlar hangi ildedir diye soruyoruz.
Antalya'da.
Antalya. Şimdi.
Elazığ'da tabii ki.
<laughs> Evet,
<laughs>
Neden öyle söylediniz?
evet.
Arkadaşlarına iltifat edenler de bugün biz varız galiba. Tabii ki de Antalya diyeceğim. Arkadaşım oralı olduğu için. Sen dünyanın en güzel.
Hayır, ben arkadaşım olduğu için demiyorum gerçekten.
Sırf arkadaşınız için mi öyle diyorsunuz?
Tamam.
Hayır.
Gel.
Genel olarak böyle,
Genel olarak da Antalya'nın kızlarını beğeniyorum bu arada.
Tamam, e, başka bir yer düşündünüz? Yer.
Türkiye'deki bütün kızlar güzel.
Bence de Türkiye'nin tüm kızları güzel.
yani öyle belirgin güzel olan bir şehrimiz, kızları güzel olan bir
Öyle bir
Yok, ayırmayalım.
şehrimiz.
<laughs>
Hepsi güzeldir.
Tüm kadınlar güzeldir.
Tabii ki bütün kadınlar
kadınlar güzeldi.
Türkiye'deki de, dünyadaki de, Kıbrıs'taki tüm her yerdeki tüm kadınlar çok güzel.
güzel.
Evet.
Doğrudur.
Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hello, how are you?
Hello, how are you?
I'm fine. And uh, where are you from?
I'm from Iran.
Iran. Uh,
Which uh, girl best beautiful in Turkey or here?
best beautiful.
No, I haven't go uh, Turkey, but I think uh, in Cyprus, uh, the Güzelyurt has a best girl, beautiful girl,
Güzel yok.
Best beautiful girl
Best beautiful.
girl, Güzelyurt.
in Güzelyurt.
En güzel yok.
Yes.
Why in Güzelyurt? Why?
I don't know. I think because I live in Güzelyurt that I'm beautiful. <laughs>
Uh, you are very
It's my idea.
You.
beautiful also. Yes, you are very beautiful.
Thank you so much. It's my pleasure.
Thank you. See
Okay, thank you.
Thank you.
you.
Bye.
Happy night.
Bye bye.
Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Rojhat Garip.
Vedat Karık.
Hamza Doğruöz.
Hamza Doğruöz. E, nerelisiniz?
Ağrı.
Antalya.
Antalya. Ee, sorumuz şöyledir. Türkiye'deki en güzel kızlar hangi ildedir diye soruyoruz.
Bence Kahramanmaraş ya.
Tamam, arar.
Antalya abi. Antalya'dan ötesi yok.
Neden Antalya, neden Kahramanmaraş?
Antalya.
Ya oranın kızları bence daha güzel ya. Bana göre öyle.
Siz nerelisiniz?
Ağrılıyım ben.
Ağrı.
Orada çalıştığım için biliyorum yani.
Daha önce Maraş'ta bulundunuz.
Evet.
O yüzden kızları da gördünüz ve beğendiniz.
Aynen öyle. Aha.
Yani Sizin
Siz ne, neden Antalya?
Abi Antalya akıyor. Geceleri full time.
Bunu da
Antalyalıları mı kastediyorsunuz yoksa turistleri mi?
Antalyalı kızlar abi. E, turistler de belki.
belki, belki.
Turistler de
Belki abi, bana göre belki.
Ama en güzel Antalya diyorsun.
Türk kızları her zaman on numaradır abi. Antalya'yı öneriyorum.
tamam.
Antalya. Tamam,
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Merhaba, adınız?
Ee, merhaba, Victoria.
Victoria. Nerelisiniz Victoria?
Yunanistan.
Yunanistan. Bir soru sorabilir miyim size?
Evet.
Türkiye'deki en güzel kız hangi ildedir?
Trabzon'da.
Trabzon'da.
Neden
Neden Trabzon? O yüzden.
Çok güzel kadınlar, evet.
Siz de mi oradan geliyorsunuz acaba?
Hayır, ben Yunanistan'danım.
Yunanistan'dan.
Evet.
Peki daha önce Trabzon'a gittiniz mi?
Benim atalarım oradan, evet, Trabzon'a gittiğim var.
Anladım. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Hanımefendilere de soralım, hanımefendilere.
Siz de yapar mısınız?
Ama benim Türkçem kötü.
Olsun. En güzel hangi ülkededir? Ay hangi şehirdedir?
Adana.
Adana. Neden Adana?
Hayır, orada erkekler güzel.
Orada erkekler.
Kızlar mı güzel, kızlar mı güzel dediniz?
Kızlar bence, bence.
Kızlar mı?
Evet.
Öyle diyorsan.
Ne? Ay, πώς να το, πώς να το πω ότι όλοι οι ηθοποιοί είναι
Sizce?
Bilmem.
Türkiye'ye gittiniz mi?
Hangi Türkiye?
Evet, İstanbul'da.
İstanbul.
Ama İstanbul'da hiç güzel görmedim.
Hiçbir güzel değildi.
Peki, peki dünyada diye sorsak, dünyada diye sorsak.
Sizce nerede?
Dünyada hmm,
Arabistan ve evet.
evet, Arap kızları, bu da İtalya.
Arap kızları çok güzel.
Tamam, teşekkür ederim.
Yunan, Yunanistan mı?
Yunanistan.
Yunan kızları güzel değil mi?
E, ben benzemem Yunanistan kızlarına. E, güzel, evet.
Sen de güzelsin maşallah.
E, teşekkür ederim.
Ki, bunda, bunda Kırgızistan var.
E, <laughs> Uzbekistan, Kırgızistan, ne istiyorsan var.
Oo, maşallah. <laughs> Tamam, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ömer.
Ömer.
Furkan.
Ha?
Samet.
Samet. E, nerelisiniz?
Sakarya.
Sakarya.
Kayseri.
Sen?
Balıkesir.
Balıkesir. E, sorumuz şöyledir. Türkiye'deki en güzel kızlar hangi ildedir diye soruyoruz. Sizin fikriniz?
İzmir.
İzmir.
Neden İzmir?
Bilemedim şu an.
Daha önce İzmir'de bulundunuz mu?
Daha önce
Bulundum.
Kızları hoşunuza mı gitti?
kızları...
Evet.
O yüzden İzmir diyorsunuz.
Doğrudur.
Tamam, sizin?
Kayseri. Memleketim olduğu için.
Bence de İzmir, arkadaşımın dediği gibi İzmir'e gittim. Ee, İzmir biraz daha sahil kenarı olduğu için ne bileyim insanlar biraz daha cana yakın. Ee, kızları da daha böyle ne bileyim daha yakın duruyor yani insanlara. O yüzden bence İzmir.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
İbrahim. İbrahim Kaya.
İbrahim Bey. Nerelisiniz?
Ee, Hatay.
Hataylı.
Evet.
Ee, sorumuz şöyledir. Türkiye'deki en güzel kızlar hangi ildedir diye soruyoruz. Fikrinizi alabilir miyim?
Bence İzmir. Ya da Antalya.
İzmir.
Neden?
İzmir ya da Antalya.
Ee, neden?
Güzel. Ee, ben de bilmiyorum pek aslında. Tanıştığım çok güzel kız çünkü İzmir ya da Antalya'ydı.
Hiç Antalya'da
Ya da ya da İzmirliyim diyorlardı ya da Antalya'm diyorlardı.
Yani Antalya, Antalya
Antalya'da ya da İzmir'de bulundunuz mu?
İzmir'de.
Gittiniz mi İzmir'e?
gittiniz.
Evet.
Kızları hoşunuza gitti.
Yani evet.
O yüzden İzmir diyorsunuz.
Hepsi alt İzmir diyorsunuz.
Evet.
Tamam. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tamam.
Başka ee, bizim bütün güzel bizim kızlarımız hepsi güzeldir ya bence. Bütün illerimizdeki kızlar güzeldir.
Tabii ki evet. Buna katılıyorum.
Şimdi güzel.
Çirkin kız yoktur. Güzel bakmayı bilmeyen erkek vardır.
Ha, o da doğru.
Çok teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Çelen Çağansoy,
Çemen Çağansoy. Sizin?
Misli Çağansoy.
Misli Çağansoy. Nerelisiniz?
Kıbrıslı.
Kıbrıslısınız. Siz de, siz de Kıbrıslısınız.
Kıbrıslıyım.
Sorumuz şöyledir. Türkiye'deki en güzel kızlar hangi ildedir diye soruyoruz. Fikrinizi alabilir miyiz?
Yani bu çok göreceli bir soru. Bence her ildeki bütün kızlar ve bütün kadınlar güzeldir.
Güzeldir. Sizin fikriniz?
Aynı cevabı veriyorum. Ben illere ayırmıyorum e, güzelliği. İnsanın iç güzelliği bence en güzel tarafıdır. Bütün kızlar güzeldir.
Güzeldir.
Doğrudur. Çok teşekkür ederiz.
Tamam. Teşekkür ederiz. Başka?
Katıldığınız için renk kattınız.
Teşekkürler.
Merhabalar, iyi günler.
Merhaba.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Evliya.
Tamam.
Evliya.
Evliya.
Evet.
Ee, nerelisiniz?
Adana.
Adanalı. Ee, Türkiye'deki en güzel kızlar nerededir?
Yani bilmiyorum ama şey Muğla diye düşünüyorum ben.
Muğla.
Neden Muğla?
Evet.
Muğla.
Ya birisiyle tanışmıştım yani güzel de hoşuma da gitmişti yani. Ondan sonra da güzel kız görmedim. Yani Muğla'lıydı.
Peki e, eklemek istediğiniz başka bir şey? Başka bir şehir?
Yok. Yani yok şu anlık.
Şu anlık yok.
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Merhabalar, iyi günler.
İyi günler.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Sayım Ateş.
Sayın Aktaş.
Adem Cantürk.
Adem Ali.
Ali.
Ee, nerelisiniz?
Van.
Alamadım.
Van.
Van.
Muş.
Muş.
Antalya.
Antalya. Ee, sorumuz şöyledir. Türkiye'deki en güzel kızlar hangi ildedir diye soruyoruz. Fikrinizi?
İstanbul.
İstanbul.
Neden İstanbul?
Neden İstanbul?
Öyle.
Yani
İstanbul'daki kızlar daha güzel.
İstanbul'a gittiniz mi daha önce?
gittiniz.
Gitti.
Evet, oradaki.
Oradaki kızlar hoşunuza gitti galiba.
Evet.
O yüzden İstanbul diyorsunuz.
O yüzden <laughs>
Evet.
Tamam.
sizin fikriniz?
İstanbul bence de.
İstanbul. Peki oradan tanıdığınız, tanıştığınız bir kız var.
Var. Güzel kızlar. Yani ortam ortamları güzel aynen.
Güzel kızlar. Tamam. Sizin fikriniz?
Antalya.
Antalya. Neden Antalya?
Antalya çünkü e, çok güzeller çünkü.
Çok güzel kızlar var <laughs> diyorsunuz yani.
Aynen. <laughs> O kadar.
Antalya kızları mı yoksa turist kızlar mı?
Antalya turist kızlar mı?
Turist kızlar <laughs> diyelim.
Daha çok
Turistler az önce Antalyalılar demiştiniz.
İçinde oldukları için.
yani Antalya'nın içinde oldukları için öyle söylediniz.
Aynen onun için derim.
Tamam. Başka eklemek istediğiniz bir şey?
Hayır.
Sağ olun.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer de sizin sormamızı istediğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.